Ve AK Parti ile CHP arasındaki ön müzakerelerin hafta sonunda başlaması bekleniyor sayın seyirciler. CHP görüşmelere katılacak heyeti belirledi. Müzakereler sırasında DAEŞ ve PKK ile mücadeleyle çözüm süreci, yeni anayasa ve seçim barajı gibi konularda gündeme gelecek. AK Parti ile CHP arasındaki koalisyon görüşmelerinde heyetler dönemi başlarken gözler de masaya oturacak isimlere çevrildi. CHP müzakerelere katılacak isimleri belirledi. Buna göre Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Haluk Koç, İstanbul Milletvekili Akif Hamza Çebi, Tekirdağ Milletvekili Faik Öztrak ve İzmir Milletvekili Selin Sayek Böke koalisyon görüşmelerine CHP adına katılacak isimler olacak.
Olacağız. Ama aynı ilk gün teşvik sistemindeki adaletsizlik
AK Parti'de ise Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik Başkanlığında oluşacak heyet için Başbakan Yardımcısı NUMAN KURTULMUŞ, Kalkınma Bakanı CEVDET YILMAZ, eski Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı LÜTFİ ELVAN, Grup Başkan Vekili MAHİR ÜNAL ve Ankara Milletvekili Ali İhsan Arslan'ın isimleri öne çıkıyor. Heyetler arasındaki görüşmelerde müzakere süreci öncesi ortaklığa ilişkin ilkeler ele alınacak. Öncelikler arasında çözüm süreci, DAEŞ, PKK, PYD ve paralel yapıyla mücadeleye kadar birçok sıcak konu bulunuyor. Yeni anayasayla birlikte seçim barajının indirilmesinin de görüşme masasının konuları arasında yer alacağı belirtiliyor. Görüşme sürecinde yaşanacak tıkanmalarda genel başkanlar devreye girebilecek.